Gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Senin gözünün biri renkli mi öyle? Gel, korkma, gel.
Bizim odamıza diyor.
Gel bakalım. Hah, burada da buldular bizi anneciğim.
Aa, anneannemin içine benziyor.
Gel bakalım. Gel, korkma, gel. Gel sevelim seni de gel. Cırtlak seni, gel buraya. Gel gel. Gel, senin gözünün rengi değişik birazcık.
Odamıza diyor bizi.
Gel bakayım bir tanesi. Ne? Gel. <laughs> Allah.
Anne abimin içine benziyor.
Evet evet abinin kedisine benziyor Gofret'e. Gel.
Evet.
Pis, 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 pis.
Hello, good morning.
Hello.
Hello.
Gel bakalım anneciğim. Hi.
Hi.
Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel.
Yok ya bizim.